T yedi Grup tarafından size gönderilen kullanıma hazır test edilmiş su arıtma cihazımızı nasıl monteleyip kullanacağız? Su arıtma cihazımız bu şekilde kutu içinde. Bunu mümkün mertebe dik konumda tezgahın altına, dolabın içine herhangi bir yere koyduk. üç parça boru çıkacak. Bir tane sadece boru, basınca dayanıklı. Bu atık su için. Bunun bir ucunu pis su giderine şöyle bir karış mesafesinde pis su giderine taktık. Takarken o takoz contanın üst kısmından takmaya çalışıyoruz. Kenarlarından sızıntı olmasın diye. Bir kıs-, bir ucunu takoz contaya taktıktan sonra diğer ucunu getiriyoruz. Şurada atık su yazan sokete şöyle hafif ittirerek taktık. Biraz hafifçe ittirdim. Çekerken gelmiyor. Yani ittirince gitti, çekince gelmedi. Diğer bir montajımız musluğumuz. Diğer bir videomda şuraya mermerin nasıl takılacağını, buranın nasıl açılacağını anlatmıştım. O yüzden burada tekrar anlatmıyorum. Bunu mermere ya da monteleyeceğimiz herhangi bir yere çeşmemizi taktıktan sonra çeşmenin ucundan, musluğun ucundan gelen hortumu temiz su, yani en alttaki girişe takıyoruz. Şöyle hafifçe ittiriyorum. Hafifçe ittirince giriyor, çekince gelmiyor. İkinci bağlantım da tamam. Çeşmem de hazır. Üçüncü parça ise cihazıma gelecek su girişi. Şimdi bunu çoğunlukla bataryaya giden, mutfaktaki, lavabodaki bataryaya giden flex borunun altından alıyoruz. Onu başka bir videomda anlattım. Bu flex boru buraya takılıydı. Flex boruyu çözdüm, çıkarttım. Araya T vanamı taktım, kapattım. Buradan gelen şöyle kapalı, şöyle açık konumda. Tabii öncelikle kapalı konumda olsun. Buradan gelen hortumu su girişine takıyorum. Hafifçe ittiriyorum. Girdiğini hissediyorum. Gelmiyor. Şimdi su girişindeki vanayı açtığım zaman artık cihazıma su girecektir. Deponun dolması bir bir buçuk saate bulur. Ve üç sefer doldur boşalt yaptıktan sonra cihazımız kullanıma hazırdır. üç sefer doldur boşaltı nasıl yapıyoruz?
bir bir buçuk saat depomuz doldu. Ondan sonra çeşmemizi açıyoruz. Yaklaşık beş dakika içerisinde çeşme, akan çeşme içindeki depoyu bitirir. Kapatıyoruz. bir buçuk saat bekliyoruz. Daha fazla da bekleyebiliriz. Açıyoruz. beş dakikada boşaldı. Tekrar kapatıyoruz. bir bir buçuk saat bekleyip daha fazla da bekleyebiliriz. Üçüncü sefer depoyu boşaltıyoruz. Deponun boşaldığını şuradan anlayabiliriz. İncecik iplik gibi akmaya başladıysa depomuz boşaldı demektir. Bundan sonra kapatıyoruz ve cihazımız kullanıma hazırdır. Afiyetle içiniz, şifa olsun, bereketli ömürler dilerim.